Oruç'u orada yalnız bıraktık.
Ee, sahne.
He, sahne.
Sence bu Oruç sana niye ağlasın?
Ya da ben de onu diyorum ya, niye ağlasın? Ailesi eminim çok kızmıştır.
Sahne.
Tam da bu. Sahne.
Ela hani sen demiştin ya, ben okulda süper zekayım da gerçek hayatta aptalım diye.
Beni öldü sanınca nasıl ağladı sen görmedin.
Hiç abartmamışsın biliyor musun? Kız sen bayağı salaksın.
Ulan fırtına şerefsizim. Ağlamış bu da. Bu da.
Gidiyken yaylaya da buldum bakır parası. Sevdalanma fırtınalıya da yersun bıçak yarası.
Aha da bu. Anladın?
Şerefsiz. Yanında nişanlısı varken sağ ağlar. Sonra gider üç kıza daha.
Ama o zaman sevdalanacak değilim.
Ha? Tabii ki değilsin.
Hangi üç kız?
Ee?
Çünkü sen süper zeka bir kızsın.
Sen sevdalanacak bir kız değilsin. Neden? Çünkü kafalı bir kızsın.
Sen o arada oruca göz süzme ha böyle. Aa, bak.